Ben sana bir şey soracağım ama bana kızmayacaksın. Bunlar aslında çerez bize değil mi? Yani birkaç ay sonra senin evde şömine başında bunlara güleceğiz değil mi? Bilmiyorum. Hiçbirimize bir şey olmayacak değil mi? Kaybetmeyeceğiz değil mi? Güvence mi istiyorsun gerçeği mi? İkisi de aynı şey değil mi? Güvence o zaman. Tamam tamam gerçeği. Bir telefon bekliyorum Şebnem. Çaldığında ne haber geleceğini biliyorum. Ama çalmasın diye dua ediyorum. Niye? Çünkü o telefon çaldığında kazanmış mı olacağız? Kaybetmiş mi olacağız bilmiyorum. şeyler yapsak? Ne gibi? Ne bileyim, gidip birine bir şey desek, ötekine başka bir şey. Ya da şey, gidip birinin can damarına bassak, kıpkırmızı yapsak. Ya her zaman yaptığımız şeyler işte, olmaz mı? Yaptık onları Şebnem. Şimdi daha zoru var. Ya, neymiş o? Etrafa zehirli tohumları saçtık. Şimdi sıra onların kimi koparacağında. Yani tam olarak ne oluyor? Beklemek Şebnem, böyle beklemek işte. Bütün gün telefonun çalmadı bile. Daha neyi bekleyeceğiz? Haklısın Şebnem. Dayı, bir şey yapmadan bir duralım mı diyorum? duracak bir şey yok yeğen. Yani. Tetiği tutan el bende. Ne hikmetse senin avucun terliyor ha. Dayı, bir terslik var. Öbür taraf çok sessiz. Cengiz ölüp bitiyordu de bu işi yapmak için. Elli kere arardı normalde. Bir şeyler doğru gitmiyor dayı. <laughs> bir şeylerin doğru gitmesini bekleseydik yeğen. Yani, hala içerideydik biliyor musun? Yok dayı, bu sessizlik normal değil. Ali'nin peşinden gidelim derken bir şey atlıyoruz. Bir şey kaçırıyoruz. Ha. Ya. Sen hele arkana yaslan. Bakarsın. Bakarsın elinden kaçan parçalar gelir kendiliğinden oturur yerine. Hadi, hadi eyvallah. Sen dışarıda bekle. Ne yapacaksın? Şu benim orta abi yok diyeceğim. Tanışma faslını geçmiştik o yüzden hemen lafa giriyorum. Sen benim yakamdan düş, ben de seninkinden. Anladık. Senin elin uzun. Ama bir erişirsem benim tokadım da serttir dayı. Anladık. Senin adamın çok. Ama gözüm dönerse ben de tek dalarım. Ha. He. Sen hesapçı adamsın. Onu da anladık. İyi oyun kuruyorsun. Ama köşeye sıkışırsam oyunu bozarım dayı. Hesap Ömer mi sardı seni bana anlamadım ama... ...bana hala doymadıysan seni böyle tek başına kıstırır... ...ağzına kurşunu sıkarım dayı. Duydun değil mi beni? Duydum kardeş. Yemek yerken konuşmayı pek sevmem. Ama şimdi doydum. İstersen zihnini açayım biraz senin ha. Şimdi... Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa... ...sen mi beni kıstırdın köşeye... ...yoksa yine ben mi seni ha? Yok da... <laughs> Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa... Sırtını duvara dayayan mı, ...yoksa arkasını görmeyen mi sıkışmıştır köşeye kardeş? <gülüyor> <gülüyor> ha, mesele seni <laughs> etmeye doymamaksa eğer... ...ben yemeğimi yedim, <laughs> doydum ama hesabı sen ödeyeceksin kardeş. <laughs> ne diyorsun sen ya? <laughs> çevir, çevir. Ozan Tarman, Fırat Ersin, Ertuğ Ayık. Bunlar benim akrabalarım. Selim Dadaş, Savaş İlhan, Emrullah. Bunlar da arkadaşlarım Hepsini yazdım mı? Bak bakalım tamam mı? Adresleri de var ama yerim dardı yazamadım kardeşim. Dayı, ne yapıyorsun sen ya? Mesele kaçıp gitmekse eğer her zaman peşindeyim kardeş. Sen nereye gitsen ben daha önce oradayım. Mesele öldürmekse eğer Hemen öldürmek kolay kardeş. Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek. Ama mesele öldürmek değil. Ne bunlar, ne mesele, ne? Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş? Onun orasını da sen düşün kardeş. <laughs> söyleyeceğim sana? Onun da günü gelecek yani. O gün gelene kadar ezel sana vur dese vuracağım. Öl dese öleceksin tamam mı? Öpeyim dayı. <laughs> ya tamam tamam. Şimdi sen şu zarfları al. Her gün bunların içini doldurup yaz bana gönder. Ne yazacağım dayı? Ne mi yazıyorsun? O gün ezel ne yaptıysa, ne düşündüyse tane tane yazıyorsun. Tane tane yaz, okunaklı olsun ona göre. Söyle, söyle. Da şimdi. Ha. Ben bu adamın yanına gideceksem. Ha. Onun ekmeğini yiyeceksem. Ha. Yani şimdi. Ha. Hainlik olmaz mı bir nevi? Yanlışım varsa affedersin dayı. Yen. Yani, Yen. Yani. Senin için sadakat, bundan sonra ihanet et dediğimde hain olmaktır. Tamam mı? Hadi bakayım. Hadi güle güle. Hadi. gidiyorsun lan öyle? Hiçbir yere. Eee ne börek yiyeceğiz şimdi? Bir yer biliyorum. Güvenli bir yer. Geç çıkınca merak ettim. Moruk bir de hesabı bize ödetti. Yok böyle bir şey. Hiçbir son bir anda olu vermez. Her son başından beri birlikte yürür senle.